Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar donup kaldım. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Videoya geçelim, uzatmadım. Uzatmayın, ben biliyorum videoları uzatmayı sevmiyorum. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bugün bunun yarı finalini yapacağız. Yarı finalde dediğim, arkadaşlar artık bu seride biliyorsunuz hiçbir şey bulamıyoruz. Yani neredeyse bomboş geçiyor bütün seriler bundaki. Artık modlu serilere başlayacağım. Ya modlu survival değil, modla indirdiğim başka bir survival'lar var. Skyblock, Island yok, normal ada. Bir sürü ada var yani arkadaşlar. Onları oynayacağız sizinle beraber. Tabi bugün yine bunun kaçıncı bölüm? Bugün bu 5. bölüm olacak. 5. bölümde yarı final verecek arkadaşlar. Ama tabi ileride devam edeceğiz bu seriye. Neyse hemen geçelim videoya. Zaten geçtik. Abi çünkü boş geçiyor yani. Envanterimiz boş değil mi? Tamam. Oh, yemeğimiz bayağı hayvan gibi var ha. Bayağı oha. 46 mı? Oha, bayağı yemek var bizde. Yine yemekleri öldürelim. Yemekleri öldürelim. Bayağı mantıklı bir şey. Tamam, bunları aldık. Tabi bu da öldürelim. Artık gezeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Madenimizi girmeye gerek yok zaten madene. Belki ufaktan girebiliriz. Elimiz, göğüslüğümüz tamam. Bir fırın yapmam lazım. Ay dilim dönmüyor arkadaşlar bu sıralar. Şöyle bir kömür var mı bizde? Kömür yok. Mecbur odun ısıtacağız. Bu odundan ısıtmayayım ya. Normal direkt odun toplayayım. Arkadaşlar burada şimdi fark ettim. Biz bu seride ev yaparak başlayabilirdik yani. Direkt ev yapmamız lazımdı. Ama ben ev yapmadım. Niyeyse neden yapmadım bilmiyorum. İleride yaparız. Dediğim gibi bugün yarı final olacak bunun. Yarı finalde kafamdan uydurdum arkadaşlar. Çaktırmayın da. İleride devam ettireceğiz tabii ki de bu seriyi. Şöyle şunu attım. Crafting table'ımızı da koyalım. O şu fırını niye koydum ben de bilmiyorum. Şunu alayım. Güzel, bunda bayağı geliştik arkadaşlar en azından. Kötü bir durumda değiliz. Yalnız şöyle arbaleti yaya ile değiştirelim şunu. Tamam. Şöyle meşaleyi alalım. Hop, hemen bir kendimize bir zırh yapalım. Hemen ayakkabı yapayım. Ayakkabı pantolonu yetiyor mu? 9, 8. Aynen yetiyor.
Ayakkabı yapacağım. Aa, tam yetiyor. 7'de de pantolon yapayım. Kask kalacak zaten. Kask da kalsın abi. Ayakkabının kalkanı var. Direkt giydim onu. Tamam, direkt giydim. Güzel. Biraz daha gezelim, tozalım. Köy bulduk. Biz bunda köy bulduk da galiba oturmadık o köyde. Bakayım. Aa, lama. Kanka ne satıyorsun? Tüccar abi, tüccar abi. Bunun kayışlarını alacağım tabii ki de. Oo, bu ne? Oha, bu ne? Neyse. Görüşürüz. Tükürmeyin, tükürmeyin, tükürmeyin bak. Bana niye tükürüyorsunuz? Sen niye tükürüyorsun lan? Niye tükürüyorsun lan? Bana tükürürseniz böyle olur. Türkçeyi unuttum bir yandan. Şunu al pişsin. Yemeğimiz var. 31 tane ekmeğimiz var. Niye 31 lan? Ben bunu yemem lan. Yememem. Ben bunu asla yemem arkadaşlar. Ben bunu sonlara doğru yerim. 31 güzel bir sayı biliyorsunuz ki. Anlayana. Herkes anlıyor arkadaşlar. Ben de boş boş konuşuyorum, neyse. O pantolonu da yaptık. Güzel, biraz daha korunaklıyız. Şimdi öncelikle ben şu samanları çevireyim. 31 tane ekmeği sandım sana. Şakasına dedim de. Şunları çevireyim, çevireyim, çevireyim. Ya Türkçeyi unuttum. Hop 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 hop. Şöyle. Ha, direkt böyle oluyor değil mi? O böyle daha rahat. En azından bu özellik var. Güzel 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 güzel. Galiba 31 ekmek kalacak bende. Yok, kalmadı. Oo abi, yemek sıkıntısı çekmeyiz umarım ya. Şunu alayım. Şunu alayım. Tamam, güzel. Şu 40 tane şey mi kalsın hocam ben ya. Şunu harcayayım. Blok koymak için. Domuz eti yemiyoruz zaten, haram arkadaşlar. Ne alakası yok da. Zaten haram. Gerçekten elhamdülillah Müslümanız arkadaşlar da Minecraft'ta da Müslüman olmak istiyorum. Abi ne güzel biyom, düz dümdüz ha. Aslında buraya ev mi yapsak? Şurada bir işaretim kitap ve tüy var mı bizde? Tabii ki de yok. Ben burayı bir ekran görüntüsü nasıl alabilirim? Ben burayı bir almam lazım da. Güzel koordinat. Ne diyor? 1229. 1230'a 1200 şey. Eksi zaten. Bak işte ben bunu bir ara bir şey chat'e yazalım hatta.
Ben bunu alırım hacı. Bir dakika. Eksi yazalım şuraya. Bir de eksi yazmaya gerek yok. 51. Bir dakika. 51 11 89. 89. Tamam, ben bunu chat'e yazdım. Arkadaşlar ben bunu ekran görüntüsünü alırım. Şimdi almaya üşendim valla. Koyunu keselim. Ya bugün de boş geçti yani. Bir şey yapmadık. Mantıken öyle yani. Ufak şeyler yapıyoruz. Bir kes artık. Tam buranın koordinatını aldık. Oynanan gün sayısı 9. 9 günde böyleyiz. Ama güzel yine de. Şunu da keselim. Arkadaşlar burada yarı finalden sonra yani bir daha bu seriyi çekersek eğer daha şey olabilir. Daha güzel olur ve bir şey. Bir daha bu seri çekersem muhtemelen ev falan yaparım. Artık gelişiriz yani. Dolaşmayız. Madene ineriz direkt. Ev yapıp maden ineriz yani bir daha girersem buna. Şunu şu seriyi yapalım. 5 bugün final bitsin. Yarı finali. Ama modlu survival falan başlayacağız arkadaşlar. İlk önce indirdiğim dünyalar var. Modla ilgili arkadaşlar. Dünyalar var elimde. Toplam 10-12 tane map oynayacağız arkadaşlar. Onları da bitireceğiz tabii ki de. Bitirdikten sonra yenisini, bitirdikten sonra yenisini, bitirdikten sonra yenisini öyle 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 gideceğiz. Onlar bittikten sonra bir modlu survival. Yok, modlu survival değil. Ondan sonra buna geri devam edeceğiz. Bu bittikten sonra modlu survival'a geçeceğiz. Bence çok mantıklı. Yine öldürdüm. Aa, köy. Bir dakika, benim gittiğim köy mü? Hadi galiba gittiğim köy ya. Aynen gittiğim köycüm. Yo lan bir dakika, yo ben buraya gittim mi? Yok bir dakika, ben buraya gittim. Şurası bana tanıdık geldi ama. Bir dakika bakalım. Hadi yer yağmalanmamışsa, sömürmediysek. Bir tane eve bakacağım bir dakika. Önceki bu uyuyalım. Abi bir dakika, şuraya direkt bakayım. Bak şuraya bakayım mesela. Ben direkt buranın uzak yakınlarına yerleşirim iyice. Bu da zaten işaretlediğim yere. Aynen olmuş abi. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Benim aklıma geldi. O daha demin aldığımız koordinatların bence oraya bir şehrimizi kuralım. Ondan sonra buraya şey getiririz. Köylüleri tekneyle mekneyle falan bir şeylerle getiririz köylüleri. Ama bir dakika, bunları nasıl getireceğiz? Takasımız burada olur o zaman. O zaman öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Burada havuzları mavuzları almışım. O zaman bir köyde konaklayalım ya. Adam dakika 9 olmuş. Ya yine bir şey yapmadık yani. Buradaki fırını aldım ben. Aynen almışım.
Tamam o zaman şuradan odun toplayayım bari. En azından boş geçmesin biraz. Yine boş geçiyor ama. Dediğim gibi abi bir dahaki girdiğimizde şu evimi yaparız. Maden falan toplarız. Öyle ama bir dahakine yani ileride bir 2-3 ay sonra gireriz yani buna. Bayağı uzun bir süreç. Neyse arkadaşlar, beklemede kalın. Ben videoları atacağım size. Arkadaşlar burada YouTube kanalıma abone olursanız ve izlerseniz çok sevinirim. Sizin için elimden geleni yapıyorum. Ha bu arada demin unutmuş olabilirim. Dediğim gibi istediğiniz oyun videolarını yorumlara yazarsanız ben istediğiniz oyunları çekmeye çalışabilirim. Ama tabii böyle telefondan oyunlar. Hani de bilgisayar oyunları yazmayın. Onu yapamam bunu. Çekemem. Neyse dakika 10 oldu. Şöyle bir eve girelim. Ondan sonra bitirelim. Şöyle. Tamam, burada bitirelim. Şuraya da şeyimizi koyalım. Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi ileride bu serinin devamı gelecek. Yarı final yapacağız. Ama bundan sonraki bölümlerde daha eğlenceli olacak gibi düşünüyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz.